China Glaze ojeler ile ebruli tırnak uygulaması. Tırnaklar kadınlar için güzellik bakımında önemli yer tutar. Tırnaklarınıza genel bakım yaptıktan sonra China Glaze ojeler ile ebruli sanatını tırnaklarınıza uygulayarak kendi stilinizi yaratabilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemeler ise değişik renklerde birkaç adet oje, su koymak için bir kase, şekil vermek için kullanacağımız sivri uçlu bir alet, biz itme çubuğu kullanacağız. Siz evlerinizde kürdan ile uygulama yapabilirsiniz. Tırnak kenarlarını kapatmak için bant ve oje çözücü kalem. Şimdi gelelim uygulamaya. Önce kasenin içerisine koyduğumuz suyun oda sıcaklığında olmasına özen gösteriyoruz. Su soğuk olduğu zaman oje damlaları kasenin tabanına çökecektir. Daha sonra tırnak yüzeyi hariç parmağınızı bantlayın. Herhangi bir ojeyi su dolu kaba damlatın. Bu ilk damla iyice yayıldığı için gözükmeyecek, sadece tabanı oluşturacak. Sonra istediğiniz sırada ojeleri birbirinin içine damlatın. Kürdan, kibrit, kalem gibi sivri uçlu bir alet yardımı ile sudaki ojelere isteğinize göre şekil verin. on beş saniye kadar beklettikten sonra parmağınızı kırk beş derecelik açı ile yavaşça suya sokun. Yoksa araya hava kabarcıkları girebilir. Bu da pürüzsüz bir uygulama yapmanızı engeller. Parmağınızı yavaşça sudan çıkartın. Bir dakika kadar ojenin kurumasını bekleyin ve bantı çıkartın. Daha sonra aynı uygulamayı tüm tırnaklara uygulayabilirsiniz. Ve sonuç, birbirinden orijinal, rengarenk tırnaklar.